Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şu şekilde tabağımıza alalım. Çocuklar özellikle bu yemeği suyuna ekmek banıp yemeyi çok seviyorlar. Şöyle lezzet testi yapalım. Görüyorsunuz patatesler çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kıymalı patates yemeği yapayım dedim akşam için çocuklara. Çocuklar da seviyor. Ben de değişiklik olsun dedim. Bu şekilde malzemelerimiz e, soğan, sarımsak, iki yüz elli gram kadar e, kıyma, taze biber, kırmızı yeşil olarak, domates, üç tane orta boy domates, bir de biz kalabalık olduğumuz için bir kilo kadar da patates. Ben buzluktan çıkarttım ama tam anlamıyla kıymam çözülmemiş. Daha içi buzlu biraz. Evet arkadaşlar, kıymamız suyunu çekti ve iyicene kavruldu. Şöyle göz kararı birkaç yemek kaşığı kadar, yani yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz yağımıza. Daha sonra soğanı, sarımsağını, biberlerini ekleyip biraz da bunlar solana kadar kavuruyoruz. Evet, daha sonra bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, bu şekilde daire ya da ay şeklinde doğranmış patatesimizi ekleyelim.
Şöyle kıymayla alt üst yapalım. Şöyle üç tane orta boy kabuklarını soyup doğradığımız domatesimizi ilave ediyoruz. Ee, ek olarak tuzunu, patates biraz fazla tuz çekeceği için şöyle iki buçuk kaşık kadar, ki benim kaşığım tam tatlı kaşığı ayarında değil, daha küçük. O yüzden şöyle iki üç kaşık gelecek kadar şöyle karabiberini ekliyoruz. Bir miktar pul biberini ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Ve bardak ayarında suyunu ekleyeceğim. Şöyle tuzunu da üstünden dağıtmış olalım, gezdirelim. Baharatını ve tuzunu da su sayesinde dağıtmış oluyoruz. Evet, suyumuzu da ekledik. Evet arkadaşlar, yemeğim kaynamaya başladı. O yüzden altını kıstım. Artık bir on beş dakika ya da yirmi dakika kadar tekrar pişmeye bırakacağım ve hiçbir şekilde ellemeyeceğim kendisini. Bu şekilde yavaş yavaş kısık ateşte pişecek. Evet arkadaşlar, e, yemeğimiz pişti. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şu şekilde tabağımıza alalım. Çocuklar özellikle bu yemeği suyuna ekmek banıp yemeği çok seviyorlar. Şöyle lezzet testi yapalım. Görüyorsunuz patatesler çok güzel.
Gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Arkadaşlar, misafirlerinize bile e, bu yemeği çok rahat, gönül rahatlığıyla bastırıp ikram edebilirsiniz. Gerçekten yemekle pilavların yanında falan çok harika oluyor. Mükemmel bir yemek. Yapıp deneyip tatmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu şekilde çok lezzetli. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Deneyeceklere de afiyet olsun.